iki artı bir, iki yüz metrekare Boğaz manzaralı. Karşımda köprü, Çanakkale Boğazı, gemileri görüyorum. Çok geniş bir balkonumuz var. Projemiz Boğaz Konakları. Şu anda iki artı bir, iki yüz metrekare bir dairedeyim. Kapalı mutfaklı. Burası salonu. Yani o kadar büyük salon. Buradan bölünüp belki ekstra oda da yapılabilir. E, ofis olarak kullanabilirsiniz. Acayip bir manzaraya sahipsiniz. Yani ben çok şaşkınlıkla izlediğim bir daire burası. iki yüz metrekare iki artı bir daire ilk defa görüyorum desem yeridir. Yine anlattığım gibi diğer videolarda klima tesisatımız çekili. Fiber optik kablomuz çekili. Televizyon altyapımız, merkezi uydu yayınımız çekili. Oturuma hazır. İskanı alınmış. Kapalı mutfaklı. Burada kapalı mutfağımız var. Yani benim evin yatak odası kadar burada bir mutfağa sahibiz. Gayet geniş bir mutfak. Buraya bir yemek masası atılabilir. Televizyon tesisatı çekilmiş. Siyah beyaz renkler, antresit ve beyaz renklerle e, mutfak tercih edilmiş. Gayet böyle şık, basic, hiç gözü yormayan keyifli bir mutfak tasarımı yapmışlar. Öyle kulplar, cıngıllar, böcekler hiç göz yormuyor. Tertemiz bir tasarım. Ankastrelerimiz takılı teslim ediyoruz. Buzdolabımızın üstünde de bir depolama alanımız var. Tavan yüksekliğimiz üç metre on santim olduğundan dolayı ev çok çok ferah gözüküyor. Şimdi iki odanın birincisini bir tane gezelim. Burası alt katta bulunan evimizin birinci odası. Yine tavan yüksekliğimiz üç on, e, geniş bir oda. Buranın yanında evin ortak banyosu var. Ortak banyosuna geldiğimiz zaman normal standartların üstünde bir e, banyo. Arka tarafta karolajlı bir duşakabini var. Girmeme gerek yok, karanlık. Şimdi burada yine evin giriş kapısı, çelik kapının hemen arkasında ciddi büyüklükte bir depolama alanı olan vestiyer ve ayakkabılığımız var. Üstünde de bir boşluk var. Oraya da e, valizleri koyabilirsiniz. Ben ev, kendi evimde valizleri saklayacak yerde epey zorlanıyorum. Bu arada merdiven altı da kullanılabilir. Ev iki yüz metrekare. O yüzden her alan Kullanılabilir. Üst kata çıktık. Üst katta bir teras alanına sahibiz. Teras alanımız denizi görüyor. Migros evimizin altında. Evimizin altında kapalı otoparkımız var. Ayrıca site yönetiminin kabul ettiği renk ve tasarımda buraya pergole sistemiyle kış bahçesi yapabiliyorsunuz. Yani burayı aldığınız zaman ekstra bu alanı da e, bir oda olarak, bir salon olarak kullanabilirsiniz. E, çok keyifli bir e, teras alanına sahip olacağından eminim. Şimdi burada ebeveyn yatak odası demiyorum ama üst kat tek bir oda olduğu için e, banyosu burada çok geniş bir banyo. Kahverengi ve siyahlı ve karolajlı renkler tercih edilmiş. Gayet kullanışlı. Çamaşır makinesi ve bir lavabo alanı da buraya yapılmış. İsteğe göre buraya da bir çamaşır makinesi alanı kurulabilir. Ütü alanı kurulabilir. Üst katta deniz manzaralı odamızdayız. Evin iki yatak odası var. Bir tanesi denizi görmüyor. Bir tanesi denizi çok güzel görüyor. Ön tarafımızdaki alan, yani şu alan, şu önümüzdeki alan park bahçe olarak yapılacak. Ee, arazi normalde bizim, onu belediyeye terk ettik ama belediyenin bütçesinde orayı e, yapmayı da biz taahhüt ettik. Yani tasarımı belediye yapacak, inşaatını biz üstlendik. Evinizin önünde kocaman bir bahçeniz olacak. Petekler takılıydı, söyledik. Bu dairemiz, söylüyorum hemen, e, B on üç çatı katı iki artı bir dubleks tip daire. E, sekiz on çeşit, sekiz on tip elimizde oturuma hazır dairemiz olduğu için özellikle belirtmek istiyorum ki diğer ilanlarla karışıklık olmasın diye. Eceabat'tan herkese selamlar.